Erdil Yaşaroğlu'nun şu meşhur karikatürünü herhalde daha önce görmüşsünüzdür. Zürafa arkadaşlarına sesleniyor, gelin diyor, burası boyu geçmiyor diyor. Tavşanın buna inandığını ve denize girdiğini düşünün. İşte çoğumuz da hayatımız boyunca bu örnekteki gibi bizimle hiç belki de eşit koşullarda olmayan ya da aynı pencereden bakmayan insanların fikirlerine inanıyoruz ve kendimizi çoğunlukla tehlikeli sulara girmiş bir şekilde buluyoruz. Psikolojideki en temel kavramlardan biri duyum ve algı konusudur. Duyum demek, duyu organlarıyla bize ulaşan dışsal veriler demektir ve bu hepimizde aşağı yukarı aynıdır. Hepimiz bir at gördüğümüzde ya da bize yaklaşmakta olan bir insana baktığımızda, bir ambulans sesi duyduğumuzda aynı görsel, işitsel çağrıştırıcıları alırız beynimize. Fakat bunları bir işlemden geçiririz ve bunlar bizim zihinsel süreçlerimizde bir takım farklı algılara dönüşebilir. Hikayemiz bunu etkileyebilir ya da o konuyla alakalı sahip olduğumuz daha önceki deneyimler, bilgi birikimimiz ya da ön yargılarımız, duyduğumuz şeyler gibi. İşte bizim gerçeği algılama şeklimiz birbirinden farklıdır. Az önceki karikatürde zürafanın bulunduğu yeri kendine göre algılaması gibi. Aslında yaşamda karşılaştığımız tüm deneyimlerle ilgili biz kendimizce bir karara varırız ve bu karar çoğunlukla bizim hikayemizle, bizim geçtiğimiz yollarla, tecrübelerimizle şekillenir. Ama bir başka insan bizim mücadele ettiğimiz şeyle, konuyla ilgili gelip bize farklı bir geri bildirimde bulunabilir. Bir eleştiri, bir tavsiye ya da farklı bir görüş gibi. Bu onun görüşüdür, onun dünya görüşü, onun kendi algısıdır ve işte neye göre, kime göre sorusunu yönelttiğimiz durumlar çoğunlukla bana göre, sana göre, ona göre gibi yanıtlara dönüşür. Yani ben bir korkuyla yüzleşmekten kaçınıyorsam bu korku bir başka insan için çok komik, hatta çok anlamsız gelebilir ama bu korku benimdir ve bana göre gerçekten de önemlidir. Ya da bir başkasının kolayca yapabildiği bir şey bana göre çok zor gelebilir. Ya da tam tersi benim başardığım bir şey bir başka insana çok zor ve uçuk gelebilir. İşte bizim gerçeği, duyularımızla bize ulaşan verileri farklı bir şekilde yorumladığımız durumlarda aslında biz kendi içimizde olanı, kendi yorumladığımız şeyi dile dökeriz. İşte bakış açısı kavramı tam da buraya oturur. Benim penceremden baktığımda gördüğüm şey, senin pencerenden baktığında gördüğün şeyle görünürde aynı olabilir ama hissettirdiği şeyler bambaşka olabilir. Bir söz vardır ya, İki mahkum demir parmaklıkların ardından baktı. Biri güneşi gördü, yıldızları gördü, diğeri yerdeki çamura odaklandı diye. İşte neye odaklandığımız bizim bu bakış açımızla şekilleniyor ve benim gerçeğim senin gerçeğine uymayabilir ya da senin bu konuda sahip olduğun fikirler benim fikirlerimle çelişebilir. Kaç tane insan varsa yeryüzünde bir o kadar da bakış açısı vardır. Bir o kadar tecrübe vardır. Bir o kadar farklı, özgün hikaye vardır. Klasiktir ama tıpkı parmak izlerimiz gibi eşsizdir bu hikayeler. Dolayısıyla bir başkasına göre, sana göre ya da bana göre diye ayırabileceğimiz bir takım durumlar var. Ve birinin bize yansıtmış olduğu herhangi bir şey, yöneltmiş olduğu bir eleştiri ya da bizi durdurmaya çalıştığı bir konu aslında bizim gerçeklik haritamızla, bizim bakış açımızla uyuşmayabilir. Yaşamda her şey değişkendir, fikirlerimiz de değişkendir. Yaşamın kendisi, bize sundukları, bizim her gün karşılaştığımız şeyler aslında birbirinin tekrarı olmayan orijinal ve doğası gereği mükemmel kusursuzluktaki deneyimlerdir ve çoğunlukla bizi bağlar. Yani bir durum karşısında bizim nasıl tepki vereceğimizi belirleyen şey o kadar karmaşık ki insanın hayatı boyunca edindiği tüm tecrübeler ortaya bir mizaç çıkarıyor, ortaya bir bakış açısı çıkarıyor. Bir ruh, bir karakter, bir insan doğuyor. Bir insan kolay mı yetişiyor? Düşünün şöyle kendi hayat hikayenizi, kendi yolculuğunuzu bir gözlerinizin önünden geçirin. Ne kadar uzun bir hikaye. Aslında insanlık tarihine ya da evrenin tarihine, yaşına baktığımız zaman küçücük, hiçbir yere sığmayacak kadar bir mesafe. İşte dünyanın bilmem kaç milyar yaşında olduğunu düşünecek olursak, altmış beş milyon yıl önce dinozorların neslinin tükendiğini düşünecek olursak, insan ömrünün hani yetmiş beş yıl, yüz yıl, yüz yirmi yıl, hadi bilemediniz yüz elli yıl ne kadar da bu tarihte, bu takvimde küçük bir yer kaplıyor. Fakat insanlık tarihi boyunca yaşamış olan herkesin de kendi hikayesi kendine göre çok özel ve bizi biz yapan şey bu yaşamda var olduğumuz süre içerisinde tanık olduğumuz, hatırlayamayacağımız kadar çok fazla detayla şekilleniyor. Aldığımız eğitimler, gittiğimiz yerler, seyahatlerimiz, tanıştığımız insanlar, tanık olduğumuz sohbetler, gördüğümüz rüyalar, izlediklerimiz, okuduklarımız, of neler neler yani inanılmaz çok fazla detay var ve bu kadar detaya biz o kadar çok şey sığdırıyoruz ki en sonunda bir durumla alakalı bir bakış açısı geliştiriyoruz. Yani bütün yaşadıklarımızın hepsinin toplamını küçücük bir nokta haline getirelim. Biz onu bir filtreye çevirelim. O filtreyle biz birlikte ya da bir gözlük camı gibi hayal edin bütün bu yaşadıklarınızı. Karşılaştığınız olaylara o gözlüğün camıyla bakıyorsunuz. Bu sizin filtreniz, gerçeklik filtreniz. Ve bunun altında sizin aile geçmişinizden, doğum hikayenizden, çocukluk yıllarınıza, ergenlik döneminize, hayatınızın bütün dönemlerine dair izler var. Ve baktığınızda gördüğünüz şey sizin pencereniz, sizin bakış açınız. Bir başkasına göre bunu yorumlamak, kıyaslamak ne kadar anlamsız. İnsanları işte bu nedenle yargılamadan önce o Kızılderili atasözünde söylendiği gibi onların ayakkabısıyla yürümeyi öğrenmemiz gerekiyor. Onun hikayesine tanıklık etmedik biz. Neye göre insanları yargılıyoruz, kınıyoruz, yanlış anlıyoruz, ön yargılar geliştiriyoruz? Onun yürüdüğü yollardan geçtik mi? Onun hikayesinin ne kadarlık bir kısmına tanık olduk?
Yani ikiz kardeşler bile yaşamlarında birbirine dair birçok şeyi aslında sonradan fark edebiliyorlar. Bir anne evladını tanıyamayabiliyor. Yıllarca aynı yastığa baş koymuş eşler bile birbirleriyle alakalı bir şeyleri hala öğrenmeye çalışıyorlar. Yani biz sadece bir insanın tavırlarına, hareketlerine, bize sergilediği şeye bakarak onunla ilgili bir ön yargı oluşturmamalıyız. Bu bizim haddimize de değil. Bunu yapmak belki de bizim aslında o insana yapabileceğimiz en büyük saygısızlık ya da bize yönelik yapılan bu tür davranışlar da aynı şekilde gerçekten de bizim karakterimize yönelik yapılabilecek belki de en ağır tahribat anlamına geliyor. Senin doğruların benim doğrularım. Senin baktığın pencere benim baktığım pencere. Bana göre ve sana göre. Ya da ikimizin ortak bir noktada buluşabileceği başka bir açıya göre. İşte değerlendirmelerimizi yaparken farklı farklı odaklanacağımız kendimize perspektifler belirlememiz gerekiyor. Bu objektifi nereye doğrulttuğunuza bağlı olarak değişen aslında bir çerçeve. İnsanlar kendi görüşlerinin mutlak doğru olduğuna inanabilir. Hepimiz bazı konularda kendi görüşlerimizin karşımızdaki insanların hiçbirinden daha aşağı kalmayacağını, belki de en iyisi olacağını düşünür. Fakat karşımızdaki insanın kendi görüşünün de aslında bizden bağımsız, onun perspektifine uygun bir çerçeve içerisinde olduğunu kendimize hatırlatalım. Çünkü bizim sahip olduğumuz o çerçeve, perspektif, inanç ya da doğrular karşımızdaki insanın hikayesinden bağımsız olabilir. Belki ortak bir noktada buluşabiliriz. Ya da birbirimizi anlayabilmek için empati kurabiliriz. Ya da bazı keskin yönlerimizi törpüleyebiliriz. Fakat kesin ve katı bir şekilde duvarlar örmek iletişimde çatışmalara, kişiler arası gerginliklere, iş dünyasında bir takım kaoslara, hayatın içerisinde dramlara dönüşebilir. Ve elbette kimi dinlediğin de çok önemlidir. Kimin sana fikir verdiği ya da kime göre, neye göre dediğimiz o çerçevede eleştirileri ya da bir takım geri bildirimleri alırken, kabul ederken de bunu gerçekten söyleyen kim ve neden böyle bir geri bildirimde bulundu? Ya da bana yapamayacağımı söyleyen kişi gerçekten benim yapamayacağımı iddia ettiği şeyi yaptı mı, denedi mi? Bununla ilgili ne kadar bir bilgi birikimine sahip? Ben kimi dinliyorum? Ben kimi dinledikten sonra bir karara varıyorum? Gerçekten dinlediğim kişi bu konuda otorite mi? O yollardan geçmiş mi? Yoksa sadece bu konuda fikri olan ama bilgisi olmayan birisi mi? Öyle ya, günümüzdeki en büyük problem aslında insanların çoğunlukla bilgili olmadıkları bir konuda fikir sahibi olmalarıdır. Sosyal medyada özellikle bunu çok sıklıkla görürüz. Herkes herkesi her konuda her şekilde eleştirebilir. Fakat eleştirdiğimiz insanların ortaya çıkardığı ürünleri, eserleri ya da yaptıklarını acaba biz denedik mi?
Acaba bununla ilgili bir girişimde bulunduk mu? O eleştirdiğimiz insanları ya da eleştirdiğimiz herhangi bir konuyu biz daha önce tecrübe ettik mi? Ortaya bir şey çıkardık mı ve biz neyi eleştiriyoruz? Kimi dinlediğimiz bu yüzden çok önemli. Kime kulak verdiğimiz çok önemli. O yoldan geçmiş, o tecrübeleri edinmiş bir insan gelip de sizin karşınıza tabii ki saygı dolu bir dille size nerede hata yaptığınızı söylediğinde onun önünde saygıyla eğilin. Söylediği her şeyi dikkate alın. Çünkü o aynı yoldan geçmiş bir yolcu olarak size bunu söyler. Fakat sadece can sıkmak için ya da sadece içini dökmek için ya da sadece söylemiş olmak için gelip de birileri size bir şey söylediğinde ona şunu sorun. Neye göre, kime göre?